Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün size texture pack nasıl yapılır onu söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi böyle bir texture pack'imiz var. Böyle gördüğünüz gibi. Bunu şuraya koyalım. Koyalım değil mi? Neyse. Boş ver şimdi. Bunu videolardan yaparak yararlanabilirsiniz. Şimdi bunu Minecraft'a aktarmak için buraya geliyorsunuz ve yüzde app data yüzde yazıyorsunuz. Enter diyorsunuz. Size böyle bir yer çıkıyor. Herkes de böyle bir yer çıkacak ama uygulamalara göre işte en üstte Minecraft olur her zaman. Olmazsa da siz bir arayın. Şimdi Minecraft'a ilk kere tıklıyoruz. Şimdi bu texture pack diye herkes buraya gidiyor. Aa, texture pack'in içine bunu açacağız diyorlar. Ama yanlış. Resource pack'in içine açıyorsunuz ve böyle texture pack'lerim var benim. Bunların içine bunu koyuyorsunuz ve böyle alıyor artık. Şimdi bunu kapayacaksınız. Minecraft'ı açacaksınız. Şimdi biraz bekleyelim. Niye baştan açmadım hiç aklıma gelmedi. Aslında açıktı ama. Yani texture pack yapımı kadar kolay bir şey yoktur ya. Galiba. Çok kolay çünkü. Ay. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar da benim bilgisayarımdaki oyunlar. Goley, Warframe, FIFA, Minecraft. Başka oyun yok galiba, hiç bilmiyorum. Need for Speed vardı önceden. Onlar oğlum açılsana ya. Üf, sinir oğlum. Ne oluyor ya? Hacı, koca emme. Wow, öyle. Neyse bunu bir kapatalım. Evet, yenile. F5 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 F5. Şimdi gelelim bunu tekrar açalım. Evet, Minecraft açılıyor arkadaşlar. Masaüstüm nasıl? The Aquaman, Yeşil Fener, bunun ismini unuttum. Superman, Batman, Flash, Deadshot'tır galiba bu, hiç bilmiyorum, unuttum ya çoğunu. Bu ve bunu unuttum. Bu ve bu adamı unuttum. Hastayım la, ölüyorum la. Ha, Team Fortress'te varmış lan benim bilgisayarda, dedim mi bilmiyorum ama. Hani şey neyse. Hadi la açıl. Açılsana. Bu arkadaşlar benim en sevdiğim versiyon 1.7.2. Bakalım son çıkan versiyon 1.8.6. Ne ara çıktın lan sen? Neyse az sonra onda video çekerim. <laughs> Ne ara çıktıysa artık 1.8.6. Ben en son gördüğümde 1.8.3'tü.
Atlas Texture Res. Bak, görüyorsunuz burada textures falan yazıyor. Items, atla falan. İşte biraz uzun sürebilir bu. Bu Minecraft açılsın, ben videoyu başlatacağım arkadaşlar. Özür dilerim biraz geç kaldığı için. Çok özür dilerim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Texture pack'im kesinlikle yüklenmiştir. Hiç bakmadım. Şimdi buradan ayarlara geliyorsunuz arkadaşlar. Burada kaynak paketleri var gördüğünüz gibi. Kaynak paketlerine tıklıyorsunuz ve burada böyle bir şey çıkacak. Bu default zaten herkeste vardır bu default. Yani normal. Şimdi bana bu geldi. Şimdi ben buna böyle tıklıyorum. Buraya tamam diyorum. Ama böyle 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 yaparsam bilgisayarın anasını bellemiş olurum. O yüzden böyle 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 yapayım ve yeni aldığım hiç bilmediğim texture pack'i de bir bakayım. İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi texture pack'im geliyor. Bilgisayar tabi biraz yavaşlıyor. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, texture pack. Dur. Texture pack. Neyse, ne yapıyorsam artık. Şundan çıkayım. De uf, abi çok güzelmiş lan bu. The work of the notch. O abi, ben bu texture pack'e bayıldım yalnız, kafaya göre indirmiş olabilirim ama yani mükemmel bir şeye benziyor bu. Abi çok iyi. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitireyim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı ve dediklerimi yapmayı unutmayın. Dan da dan da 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 dan. The work of the night. Nice, nice. Hadi bay bay.